Bursa'nın Gemlik ilçesinde daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'na devredileceği açıklanan Büyükşehir Gençlik Merkezi ile ilgili dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Gençlerin etüt yaptığı, ders çalıştığı ve sosyal faaliyetlerde bulunduğu merkeze Türkiye Gençlik Vakfı yani TÜGVA'nın tabelası asıldı. Merkez geçmiş dönemlerde gençlerin kültürel, sosyal ve sportif aktiviteleri için kullanılıyordu. Ancak aylar önce tahsisin iptal edildiği ve binanın Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kullanılacağı duyurulmuştu. Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı ve önceki dönem Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan durumla ilgili konuştu. Sertaslan, "Burası gençlik ve spor hizmetleri için bize tahsis edilmişti. Çocuklar burada etüt yapıyordu, ders çalışıyordu" dedi. Tahliye sürecini anlatan Sertaslan, Bursa Büyükşehir Belediyesi seçimden sonra binanın Milli Eğitim tarafından kullanılacağını söyleyerek tahliye istedi. Defalarca görüştük ama sonuç alamadık. Sonra TÜGVA tabelasının asıldığını öğrendik ifadelerini kullandı. Gemlik'teki Gençlik Merkezi ile ilgili yaşanan bu gelişme kamuoyunda yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.